Bugün sizinle Brawl Stars'ta yeni gelen Troll Map'te kupa kasma taktiği göstereceğim. Arkadaşlar almanız gereken karakter Jackie. Jackie alıyorsunuz ve giriyorsunuz. Diyelim izliyoruz.
Let's go kick some hey!
Jackie aldınız mı? Şimdi
And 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 also out of my way, jabroni.
oyun bug'a girdi. Yargı dağıtıyorlar ya.
Real skills, yeah! Why I order?
İkinci göstereceğim taktiği karakterlerden birini almışlardı.
Gorilla time!
Hadi. Taktiğimizi öğretiyorum. Umarım siz de videolarımı seviyorsunuzdur. Gel bakalım. Ben seni aldım. Tek attım be.
Ah, got it. Hey, watch out, Chowderhead!
Alabiliyor musun? Arkadaşlar görün. Ben onu öldürdüm ya, bir de canı alayım. Az önce mega açtım, altı yazdım, içinden ee, Mike'nin aksesuarı çıktı ya. Bir de buradaki Rosa'nın maksadı arkadaşlarım hesapta niye Rosa nasıl maxladın, nasıl ettin, nasıl yaptın falan gibi soruları soruyorlar.
I got plenty more where that came from. You dirty!
Biriktirdim. Bu sezon Brawl Pass'ını zaten yap, e, şey yapmıştım.
Jacked up Jackie does it again!
Bir ka bitirdim sonuna kadar. Aldım. Güç puanlarının hepsini verdim Rosa'ya. Şimdi de Dynamite'ı maxlıyorum.
Why I order?
Merak edenler için söyleyeyim. Bayağı bir fark attık yalnız. Jack'i alıp ya, yani maçları kazanabilirsiniz. Kupa kasma taktikleri de göstereyim size arada bir. İstiyorsanız yorumlara yazın.
You dirty!
İstiyorsanız yorumlara yazın. İstemiyorsanız da yazmayın. Kulübümüzü kapattım bu arada. Gelen kimse olmamıştı. Sıradaki taktiğimiz, evet, artı sekiz kupamızı aldık.
I'll fix this situation.
Jackie'yi alıp istediğinizi deneyebilirsiniz. Sıradaki taktiğimiz El Primo.
You lose. For pain and for glory.
Kayıtta mıyız? Evet. Şarjım elli iki, tamam. Hadi bakalım. Oha lan.
El Primo!
Bu ses ne?
Sin dolor, no hay gloria.
Aa, ben dondum. Hadi be, hadi be. Şuna bir vurun. Beytullah da kendi çizgi film izliyor. Ses gelmiyor diye.
Sin dolor no hay gloria.
Bunu hatta adamlarla da deneyebilirsiniz. Hatta o bizimki aldı. Verdi de aldı. Görüyorum abi, canım çok az.
Adiós, amigos. For pain and for glory.
Ne ne yani tanıyorsunuz ne? Ne o geçti oldu? Noob'lar. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Bu A F K zaten. A F K, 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 A F K. A F K'dan çıktın demek ya, noob'a döndün. Selamun aleyküm.
Sin dolor no hay gloria.
Arkadaşlar şöyle bir seriye başlayalım mı? Ee, arkadaşlar. Görev verme serisine başlayalım mı? Siz bana görevler verin yorumlar kısmında. Ben de bu görevleri yapayım. Ama e, bir dahaki Brawl Pass sezonunda yeni kutular falan filan biriktireceğim. Mesela bana bu hesapta biriktireceğim. Ee, siz bana mesela tek hesapla gidip üç kişiler alamazsın bir mega kutu, iki de savaş kutusu aç. Böyle görevler verebilirsiniz. İstiyorsanız yorumlara yazın. beş bin abone özel çekiliş yapacağım bir de. Oynatıyor beni. yirmi bir abonemiz de var. Hepinizden Allah razı olsun. Evet.
¡Vámonos!
Gördüğünüz gibi El Primo'yla da kasabilirsiniz. Ya anasını satayım, niye atıyorsun? Yani kalsın zaten kulübümüzde fazla kişi olsun yani. At. Arkadaşlar kulübümüze de gelmeyi unutmayın. Hatta I D'mi burada e, diğer e, ana hesaptaki I D'mi söyleyeyim. sekiz L L L Q. Neyse sonra veririm. Bir videomda var zaten.
So awesome. Can't believe I have to do this.
Yani Edgar'la da kasılabilir. Bir deneyim.
Boring.
Tabi bu rakibe göre de değişiyor yani arkadaşlar.
Ugh, back on the grind. Lol.
Bu rakibe göre de kupa kasma şeyi. Selamun aleyküm. Edgar'la da kasılabilir.
Great, now everyone hates.
Gelin işte gel buraya.
Buraya buraya buraya.
Leave me alone.
Hiçiniz hiçiniz hiçbiriniz. Selamun aleyküm.
Leave me alone.
Yanlış yere atlattırdınız beni ya Dynamite.
YOLO, woo.
Ben arkadan geldim.
I'm lagging. Lol.
Nereye atladınız ya? Lao. Hard bro. Arkadaşlar yeni güncelleme hakkında şöyle bir şey söyleyebilirim ki hani Mart'ta ya da daha yakında görüşürüz demeleri belki Sevgililer Günü'nde de özel bir güncelleme getirebilirler.
Don't be salty.
Sevgililer Günü'nde özel bir gün ya.
Lol.
Hani özel günlerde de getirebilirler yani.
Don't touch the stuff. I'm shook.
Tak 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 tak. Öldüm öldüm.
Back on the grind.
Sevgililer Günü'nde de özel bir güncelleme getirebilirler.
C E O of Brawl Stars. Leave me alone.
Adam sanki arkadaşını öldürmüş gibi oldu. Sevgililer Günü'nde de özel bir şey yapabilirler. Güncelleme getirebilirler diye tahmin ediyorum. Yani daha yakında, yani ne alakaysa artık daha yakında da.
I'm lagging.
Edgar'la da kasılabilir gördüğünüz gibi.
Wow, you are so awesome. I
Byron, Byron Sol Awesome.
Boring.
Gördüğünüz gibi kasılabiliyor. Nita'yla kasılır. Nita'yla kasılmaz ya. Yani abi taktiği deneyebilirsiniz. Bence işe yarıyor. Ne yazmışlar? Aktif olmayan oyunculara atılır. Bir tane oynayalım mı? Oyun kupa düştü. Senin sen kulüpte miydin? Evet. Çok kulüp çok. Kardeşim çıkmış geldim tekrar. Ha tamam, hoş geldin. Tik tik ne? Terfi ettirsene. Evet. Unutmuş. Armut Kapalı da bizim kulüpte eski bir arkadaş. Evet arkadaşlar, bu taktiği deneyip istediğiniz kadar kupa kasabilirsiniz. Yani gerilim müziği benim adlı bir tane de korku oyunu aslında bir tane var da. Onun gibi böyle bak. Görüşmek üzere o zaman. Bay bay.